Ediyorum bu seçimden önce gerçekleşir.
Peki o zaman bir başka soru, kamu işçileriyle ilgili toplu sözleşme. Bu konuda nasıl bir çözüm, bu konudaki takvim nedir? Bir de bizi bu konuda bilgilendirir misiniz?
Biz geçen hafta bu ilk toplantımızı yaptık. Bunun aslında Ocak ayında sözleşmesi biten kamu işçileri var. Mart'ta biten var, Nisan'da biten var. Farklı iş yerlerinde, farklı tarihlerde bitiyor. Biz bunların hepsini gündeme alıyoruz. Bir çerçeve sözleşme yapıyoruz. Şu anda Türk İş en büyük sendika olarak Türk İş'te, Türk İş Genel Başkanı ve Türk İş yönetimiyle bu konuyu oturduk. İlk değerlendirmemizi yaptık. Onların taleplerini aldık. Arkasından Hak İş'le, Hak İş Genel Başkanı ve onun yönetimiyle bu meseleleri, taleplerini dikkate aldık. Şimdi bizim ilgili konfederasyonların temsilcileri ve bizim TÜİS, kamu adına işveren sendikası olan TÜİS Genel Sekreteryası'nın yürüttüğü bir çerçeve protokol çalışması var. O çerçeve ortaya çıktıktan sonra biz iş kolu iş kolu öyle işliyor süreç. İş kolu iş kolu her iş kolunu diyelim ki demiryolu iş kolunu veya işte karayolları iş kolunu, iş kolu iş kolu oradaki sorunları ve talepleri ele alacağız. Ücretlerden sosyal yardımlara kadar her şeyini hesaplayarak onların taleplerini, bizim kamunun verebileceklerini, onlar ortaya çıktıktan sonra tablo nedir? O zaman biz devreye gireceğiz. Biz devlet iş yeri de olsa, özel iş yeri de olsa Çalışma Bakanlığı olarak çalışanların hukukunu korumak görevimiz var. Biz orada hakemiz. Sendikaların, yani emekçilerin taleplerini dile getiren konfederasyonların talepleriyle kamu işvereni o konumundaki birimin, TÜİS'in cevaplarını değerlendirerek bir sonuca varacağız. Oradaki temel ilkemiz şu. Bir defa enflasyon üzerinde bir gelir kamu işçilerine sağlayacak bir düzenleme yapacağız. Sosyal haklarıyla vesaireyle beraber ama salt ücreti de bu düzeyde belirlemeyi düşünüyoruz. Ona bir refah payı, tıpkı şeyde kamu çalışanlarına, memurlara Sayın Cumhurbaşkanımızın %15'ten fazla açıkladığı refah payını biz işçilerimizin de bu refah payını enflasyon ortamında çok fazla tahribat görüldü. O tahribatı ortadan kaldıracak, onların da toplumsal ihtiyaçlarını karşılayacak, onların aile ve çevreleri içerisinde emeklerimizin karşılığını alıyoruz. Kamu Devletimiz sosyal devlettir. Biz emeğimizin karşısını arıyoruz. Devletimiz emeği koruyor. Bu duyguyu yaratacak bir sözleşme yapacağımıza inanıyorum.
Yine takvimle ilgili bir sorum olacak. Çünkü herkes bu konularda ilgili olduğu konularda takvimi merak ediyor. Geçen senelere oranla daha hızlı bir süreç işleyeceği umudu var. Mümkün mü, paylaşıyor musunuz?
Evet, işçi sendikalarımızdan da talep bu yönde. Biz de bunu çok uzatmayalım. Geçen sene biliyorsunuz epeyce uzamıştı.
Evet.
Muhtelif sebeplerde uzamıştı o. Ama bu sene işçi sendikalarımızın da talebi bu yöndedir. Biz de bunu bir an önce çözüp tahmin ediyorum Mart'ın başında bu sorunu çözeriz. Evet.